Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tablete ya da mobile GTA 5'i nasıl indireceğini göstereceğim. Bugün ilk önce Google'a giriyorsunuz. En üstte Happy Mod yazıyorsunuz. Şurada Happy Mod. Happy. Sonra şu ikincisine geliyorsunuz. Üstteki değil, bir alttaki. Happy Mod hileli APK indir. Hileli ama gerçekten de o. Şu indire basıyorsunuz. Hızlı indirmeye basın arkadaşlar. Evet. Ben indirdiğim için indirmeme geriden gerek yok. Sonra Happy Mod'a girdikten sonra yukarıya basıyorsunuz. Yukarıdaki şu kısma, şuraya arama kısmına basıyorsunuz. Orada GTA 5 yazıyorsunuz. GTA 5 yazıyorsunuz. Evet. Sonra açıldıktan sonra en üstteki paralı öge. Manuel falan değil, paralı öge, anladınız mı? Onu indirdik. Onu girdikten sonra orijinali indiremezsiniz. İnmez çünkü, ama değişiklikler olanı indirebilirsiniz. %66 çalışma dedi diyor ama hemen iniyor. Açılıyor. Yani. Nereye gittim ben ya? <laughs> İndir. Birazdan iner arkadaşlar. Biraz aşağı alalım. Evet arkadaşlar, çok az bir süreç kaldı. Oyun şu anda iniyor. Ayıklanıyor şu anda aynen. Şurada kura basıyorsun. Bilinmiyor yazıyor ama GTA 5. Ayarlara girip izin vermeniz gerekiyor. Giriyorsunuz ve izin veriyorsunuz şuradan. Sonra yüklüyorsunuz hemen. Hemen iniyor. Bir şey yok yani. Şuradan silebilirsiniz isterseniz. Az kaldı. Evet. Aça basıyorsunuz aşağıdan. Ve direkten oyunu oynuyorsunuz. Şimdi oyunu başlatacak. Ben oyun sesini kısacağım. İzin veriyorsunuz. Şu yukarıdaki mod ortadakine basıyorsunuz. İzin veriyorsunuz yani. Ben oyun sesini kıssam mı bilmiyorum. Yok, kısmayacağım. İzleyin size. Dynamic Bio Games. Thanks Marker. In GTA 5.
Rockstar'ın bir tane oyun Çinliler yapmış bunu. Ben İngilizceyi seçeceğim. Siz öbürünü de seçebilirsiniz. Ama ben size İngilizce öneriyorum. Şurada biraz böyle basabilirsiniz. Geçebilir. GTA 5 oynuyorsunuz. Yani çok kısa bir süreç arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olabilir misiniz? Sizden istediğim tek şey bir beğeni, bir like. Trailer. Arkadaşlar
Get
şurada
Hey, everybody pays attention, no one gets hurt. Go! Open the door! Don't get worse than hurt! Hey, come on! Come on! Go! Shut up! Shut the fuck up!
böyle tuşları var.
Hands behind your back.
Bunlarla geri gidiyorsunuz.
Come on, mister. Give me everything you want. Don't even think about it. I'll do it. I'll do it.
Bu oyuncu bölümüne geçmesi arkadaşlar. Şurada şuna basıyorsunuz.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up.
Asla
In the back. Come on. He's gonna kill us in here. Hey, leave us alone.
tamam mı?
We didn't do shit to you. All set. Move it in.
Arkadaşlar
I'm making the call.
ben bak.
You can do this? Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady. There's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
Arkadaşlar, kardeşim
What's the holdup?
şöyle
Come out, B!
çıktıktan sonra hemen
Give it up! I got him! I saw your face, I'll remember you. Get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them?
basıyorsunuz.
Fuck! You didn't have to do that! Let's get going! There'll be time for grieving later! Yeah, you got that right.
Ondan sonra basıyoruz. Sıkıştık.
I'm setting the charges! They're on a timer, so brace yourself!
Büyük arkadaşlar. Ondan sonra geçiyorsunuz.
Oh, fuck, you hear that? Siren! Fuck the cops! Team, hit the shutter switch! What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this! Never is! Come on, go! You entitled piece of shit! Stay the fuck down!
Arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.